Hani diyorlar ya <clears throat> bize, ya kimden alıyor kardeşim bu bilgileri filan. Bir yandan da şöyle söylenir bu hep. Denir ki yani ben bir şey anlattığımda yalan söylüyor denir. Böyle bir gelenek vardır. Ama belgesini koyduğumuzda da vay belge sızdı denir. Bak şimdi belge nasıl sızıyor? Ne şekilde sızıyor göstereyim. Açık kaynaklardan göstereyim. Yani kim haber yaptı? The Daily gazetesinin Azerbaycan'da da yayınlanan çok önemli haberine Türkiye medyasından kim haber yaptı? Bunu bir soru işareti olarak görüyorum. Haber çok önemli bir haber. Neden çok önemli bir haber? Yalıkavak'ta neler olduğunu, neler yaşandığını, geçmiş dönemde ne dolaplar döndüğünü bize net olarak ortaya koyuyor. The Daily gazetesinin yazdığına göre Yalıkavak Marina'dan kaçak petrol için MİT de devreye girmiş. Şimdi 19 Mayıs tarihinde yayınlandı bu haber ve haberin içeriği de şöyle. Aynen hani çevirdiğimiz haberi okuyoruz. Bodrum Marinası'nın sahibi olan ünlü Azerbaycan oligarkı Anar Alizade'nin yasa dışı girişimlerini incelemeye devam ediyorlar diyor. Soruşturma Alizade'nin iş anlaşmalarıyla ilgili yanlışları ve veya etik olmayan davranışları ortaya çıkarmayı amaçlıyor diyor. Anar Alizade geçtiğimiz günlerde Türk istihbaratının incelemesine de girdi diyor. Şu anda cezai kovuşturma altında ve dolandırıcılıkla suçlanıyor. Ama öyle böyle bir dolandırıcılık değil yani bu. Hani büyük bir petrol kaçakçılığıyla suçlanıyor. Alizade'nin kontrolündeki şirketler Avrupa ülkelerine ihraç edilen petrol için verilen sertifikalarda sahtecilik faaliyetlerine karıştı diyor. Şimdi geri planını da anlatacağım. Yani haberi anlatacağım ama geri planını da anlatacağım. Çünkü 3 ay önce yaptığım bir haber var. Tam da bu konuda. Yani The Daily gazetesi yeni yapmış bu haberi. Evet, haber bu. Şimdi bu haber kalsın burada. Peki petrol için şehitleri satanı niye görmezden geldiğiniz haber bu. Libya Yalıkavak hattında karışık işler diyor. Devam edelim. Gazetenin, yabancı gazetenin satırlarından. Bir süre önce Birleşik Krallık Ulusal Suç Dairesi Anar Alizade'nin Londra'daki mali varlıklarının kaynağını araştırmaya başladı diyor haber. Anar Alizade'ye yönelik iddialar şunlar: Wagner'i biliyorsunuz, yani Türk sanatı dediğimiz işte Prigojin'in kurduğu, sonra da öldürüldüğü grup. Wagner'le işbirliği ve Rus devletiyle kapsamlı bağlantıları Petrol patronu Anar Alizade'ye çıkıyor diyor. Şu anda Rus istihbarat servisleriyle yakından ilişkili olan petrol şirketi SOCAR'ın, SOCAR'da Azerbaycan'ın devlet petrolü eski başkanı Rovnak Abdullayev'in yakın akrabası olduğu biliniyor diyor Anar Alizade'nin. Kaçak Libya petrolünün taşınmasında Wagner'le işbirliği yaptığından şüpheleniliyor deniyor. Anar Alizade sık sık Moskova'ya gidip geliyor. Haberin içeriğinde bu var. Yaptırım altındaki Rus petrolünün taşınmasıyla ilgili de gizli görevler üstlendiği belirtiliyor haberde. Şimdi Bodrum Yalıkavak Marina bir yandan böyle Rus oligark filosu içinde güvenli bir liman olmuş. Yine haberde görüyoruz bunu. Bir süre önce diyor medya Yalıkavak Marina'da skandal bir olay haber yapılmıştı diyor. O da şuydu diyor. Bodrum Yalıkavak Marina'nın denizde 450, karada 50 yat kapasiteyle Ege ve Akdeniz'in en gelişmiş limanlarından biri olduğunu da hatırlatalım diyor bunu söylemeden önce diyor. Raporlara göre diyor bazı yatların navigasyon ekipmanları gemi yapımcıları tarafından uzaktan devre dışı bırakılarak oligarkların burada saklanmalarına olanak tanındı deniyor. Kim? Mesela Rus oligark Roman Abramovich'e ait Solaris yatı Bodrum'da saklanmış. 145 metrelik yat. Bugüne kadar bu limandaydı deniyor ve haberde Yalıkavak'ta demirleyen başka böyle irili ufaklı Rus oligarklarının yatlarından da söz ediliyor. Evet, bundan tam 3 ay önce Libya Yalıkavak hattında tuhaf şeyler oluyor başlıklı bir haber yapmıştım. Linki de bırakalım. Oradan da takip edebiliriz tekrar. Şimdi petrol kaçakçılığındaki, yani bunlar hepsi de açık kaynaklar, bunu söyleyeyim. Bu arada bir ifadeyi de veriyorum burada. Yani bir mahkeme tutanağını da vereceğim. Açık kaynaklar ne? İşte gazetenin haberi, aynı zamanda da bu usulsüzlüklerin gazete haberi öncesi sonrası birleşmiş raporlarına da yansımış olması. Mahiyat çok önemli. Burada bu haberi açıyorum biraz. Bazı şirketlerin tankerleri önce böyle Malta'dan mazot alacağız diye yola çıkıyorlar. Ama Yunanistan'ın Girit Adası açıklarında gemide bulunan AIS sistemini. AIS sistemi ne demek? Uydu yoluyla takip sistemini kapatarak gemilerini Libya'ya yönlendiriyorlar. Şimdi buradan kaçak petrol alacaklar.
Libya'daki durak neresi? Bingazi Limanı. Burada Wagner ve Hafter gruplarının kontrolü altında bulunan liman bölgesinden satışı yasak olan mazotu gemilere yüklüyorlar. Ardından gemiler Girit Adası'nın güneyine tekrar gidiyor ve 2 gün sonra yeniden AIS uydu sistemini açıyorlar. Yani bir dolambaçlı yol izleyerek hani bütün böyle takip sistemlerini aldatmaya çalışıyorlar. Buradan da bu meselenin amacı da şu, buradan da sanki böyle Malta'dan geliyormuş gibi mazot Mersin ve Gebze limanına demirliyorlar. Yani petrol kaçakçılığı yapıyorlar. Çok açık bir biçimde. Şimdi şirketinin çöküldüğü için, şirketine çöküldüğünü söylüyor. Şikayetçi olan CYM Enerji isimli bir firmanın temsilcisi var. Çok önemli tutanakta hem sahibi firmanın hem yönetim kurulunda hem temsilciliğini yapıyor. Tutanağında şu sözler yer alıyor. Diyor ki aynı, yani bu haberle örtüşüyor. Birleşmiş Milletler raporuyla örtüşüyor. Kaçak mazot gümrüğe sanki Malta açıklarından OPL. OPL ne demek? Denizde gemiden gemiye nakledilen petrol ürünlerinin yüklenmesi işlemi sistemi. Bu şekilde aldıklarını beyan ederek bunları Poliport Kimya'nın ve Marmara Ereğlisi'nde bulunan Opet'in, bunlar da A tipi antrepodur deniyor. Alke Gesta ve Moddox isimli şirketlere kiraladıkları depolara malı indiriyorlar diyor. Buradan da Boğaz trafiğinde bulunan gemilere ve diğer mazot terminallerine satış yapıyorlar. Yani hem denizden satış yapıyorlar aldatmacayla, yani sanki bu petroller Malta'dan geliyor gibi, hem de terminallere satış yapıyorlar. Tabii buradan sağladıkları paraları da önemli bir yere gönderiyorlar. Dubai'deki hesaplarda bu paralar işleniyor. Şimdi CYM Enerji'nin yönetim kurulu üyesi başka bilgiler de veriyor. Depolara ilişkin bilgiler veriyor. Depo kiralayan terminalin sahibi şirketlerinde sorumluluğu var diyor. Çünkü bu şirketler, esas da sorumluluk zaten burada başlıyor. Çünkü bu şirketler ürünün menşeinin ve yükleme limanının neresi olduğuna dair evrakların doğruluğunu kontrol etmiyorlar. Kontrol etmek zorunda olmalarına rağmen kontrol etmiyorlar diyor. Ve araştırma yapıldığında 20'ye yakın kargonun usulsüzlüklerle Türkiye'ye getirildi ve çeşitli firmalara satıldığı tespit ediliyor. Tekrar söyleyeyim, hem verilen bu dilekçede hem Birleşmiş Milletler raporunda hem de Daily News'in haberinde bu işler yazıyor. Şimdi Korel Enerji diye bir şirket var. Aslında onun altında dallanıp budaklanıyor. Burada Korel Enerji ele geçiriliyor. Yani aslında hani bu çökülen şirketle beraber işbirliği yapmak için zaten bu ekipler tarafından konsolide ediliyor. Kağıt üzerinde bu şirketin Korel Enerji sahipleri farklı görünse de tek bir elden yönetiliyorlar. Zaten çalışanlar da aynı firmalar arasında çalışıyorlar. Yani bir enerji şirketi bütün piyasayı kontrol ediyor ve bu işte Anar Alizade'ye gidiyor. Yine bağlantıları anlatacağız. Yine Sedat Peker'in meseleleri üzerinden giderek anlatacağız. Şimdi burada yine tespit edilen şeyler tutanaklara geçiriliyor. Çünkü sevkiyatlar çok önemli. Bu sevkiyatlar tespit ediliyor ve bu usulsüz sevkiyatların incelenmesi isteniyor. 3 tane sevkiyat örnek olarak konulmuş burada. Birincisi Malta'dan yüklendiği beyan edilen 2.482.732 kilogram gazfil Gebze Poliport limanına boşaltıldı diyor. Kaçak petrol Türkiye'de boşaltılıyor. Ve bu boşaltılırken de evrakların hazırlanmasında çelişkiler var. Beyannamede ürün menşei Malta'ydı yazıyor, faturada Türkmenistan yazıyor. Bu faturalar filan da hep paylaşılmış yani bu raporların içerisinde. Malta'dan yüklendiği belirlenen bir başka olay 3.279.975 kilo gasil Gebze Poliport Limanı'na boşaltıldı deniyor. Beyannamede ürünün yükleme limanı Malta, menşei Türkmenistan görünüyor. Yine Gebze Poliport'a 2.777.744 kilo gazoil indiriliyor. Yükleme limanı Malta, malın menşei Türkmenistan görülüyor. Gemilerin yüklendiği limanla ilgili belge, kaşe, imza, sorumlu şirket ismi yok bu evraklarda. Türkmenistan menşeli petrol Malta'ya götürülüp ardından Türk limanlarına getirilmesi böyle denizcilik sektörünün olağan akışına da aykırı, coğrafyanın yapısına da aykırı. Yani o hep söylediğimiz coğrafyanın jeopolitik meselesine de aykırı. Yani olmaz. Hani maliyeti kurtarmaz, zarar edersiniz. Dolayısıyla bunlar hani yıllardır da böyle şimdi inceleniyor. Bu da enteresan. Bu petrolün hangi gemilerle taşındığını da söyleyelim. MT Tony ve MT Istra isimli gemilerle taşınıyor. Petrolün Gebze'ye indirildiği tarihte de Birleşmiş Milletler bir rapor yayınlıyor. Açık kaynaklar gibi. Hani Evet, bilgi sızdırıyorum size. Açık kaynaklardan bilgi sızdırıyorum. Maalesef Türkiye'nin çok başını ağrıtacak bir rapor. Zira bu rapora göre MT Tony ve Isra MP şilepleri Libya Bingazi limanından yola çıkıyor. Yani Libya'nın kaçak petrolü Türkiye yoluyla dünyaya servis ediliyor. Bu suç. Bu çok büyük bir suç. Bu sıkıntılı bir suç. Şikayet dilekçeleri ve işte Birleşmiş Milletler'in raporları, tutanağa giren ifadelerde inanılmaz bir bölüm var. O da şu, bize dedirtiyor ki bu iş, bütün yollar Yalıkavak Marina'ya çıkar. Çünkü şikayet edilenler arasında Anar Alizade de var. Zaten başından beri ifade ettiğimiz durum bu. Bu şirketlerde Anar Alizade'ye çıkıyor. Anar Alizade'ye ilişkin şikayet şöyle, bu işten Türkiye Sokar Enerji Ticaret büyük kazanç sağladı. CAM Petrol oyun dışına itildi. İşte şikayet dilekçesini veren petrol şirketinin sahibi. Böylece Sokar tedarikinin büyük bir bölümünü kaçakçı şirketlerden sağlamaya başladı. Kaçak petrolü almak daha ucuzdu. Sokar daha çok kazandı, daha az ödedi. Nereden döndü? Bu işlerin hepsi Yalıkavak Marina'dan döndü. Tabii burada Mansimov'un tasfiyesi meselesi bir kere de önem kazıyor. Onun tasfiyesi sonucu Palmali Gemicilik Şirketi ve onun altındaki Yalıkavak Marina Singapur'da kurulan RSR bu şirketin eline geçmişti. LSR, Azerbaycan Devlet Petrolleri Sokar'ın bir yandan içini boşaltıyordu, diğer yandan da şirket üzerinden kara para aklandığı iddialarıyla gündeme geliyordu. Anar Alizade'ye aitti şirket. Alizade, Aliyev ismini kullanıyor. Aslında soyadı Aliyev. Ya da Türkiye'de bir isim daha var. Akın. Sokar Genel Başkanı Rövnak Abdullayev'in yeğeniydi. Sokar'la bağı olan onlarca şirketi vardı. Azerbaycan Ulusal Petrol Şirketi Sokar'ın birçok projede ortağı ve yüklenicisi olarak da işler yaptı. Tabii şimdi Yalıkavak Marina dediğimizde o fotoğraf önem taşıyor. Çünkü işin bir biçimde Mehmet Ağar'a uzanan bir ayağı da ortaya çıkıyor ki Mehmet Ağar işte Azerbaycan'daki darbeden bu yana bu işlerin içinde. Yani yıllardır anlatıyoruz bu işleri.
Ne diyordu Sedat Peker? Marina'nın Mehmet Ağar tarafından ele geçirildiğini söylüyor. Ağar, Marina yönetiminde olmasını önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın isteğine bağlamıştı. Ama çark etmişti. Palmali bu görevi bana verdi demişti. Aynı kapıya çıkıyor aslında, biliyor musunuz? Ağar emanetçinin emanetçisiydi. Nereden geldiği belirsiz petrol, işte Birleşmiş Milletler'in raporunda bir kısmı belli oluyor. Ve marinaya giren gemilere verilen yakıt çok önemli bir astronomik getiri ortaya çıkarıyordu. İşte bu da böyle çok astronomik getirili bir emanetçilikti. Marina'da petrol istasyonu vardı Ağar'ın. Görevi bıraktım dedi. Bunun hala bir karşılığı olup olmadığını bilemiyoruz. Bunu da kamuoyuna bırakmak gerekiyor. Ama marinadan hiç ayrılmadığı iddialar arasında. Şimdi bu iş kritik bir iş ve çok önemli bir iş. Neden? Türkiye yıllardır Libya'daki Mavi Vatan projesini konuşuyor. Burada da enteresan işler oluyor. Yıllardır dinci, ihvancı o dönemin Sarraç hükümetini destekledi. Tam karşısında da Halife Hafter birlikleri vardı. Libya'da cihatçılarla savaşan Rus paramiliter kuvvetler Wagner'in lideri Yevgeni Prigojin de bunlarla iç içeydi. Bildiğimiz gibi de Prigojin Putin'e karşı ayaklanmıştı ve geçtiğimiz yıl Ağustos'ta Moskova yakınlarında düşen bir özel jetin içindeyken de şaibeli bir biçimde ölmüştü. Şimdi bugün yaşananları da biraz anımsatıyor bu işler. Neden bugün yaşananları da anımsatıyor? Yani bir kere işin içerisinde petrol var. Şimdi izleyiciler soruyorlar, okuyucular soruyorlar. Ya nedir bu Azerbaycan? İşte petroldür bu Azerbaycan. İlginç ortaklıklardır. Tekrar şunu soruyorlar mesela, Turgut Özal da Azerbaycan dönüşü hani şaibeli bir biçimde öldüğü söylenmişti. Reisi de Azerbaycan sınırında öldü. Azerbaycan dönüş sırasında. Tabii yani buralarda böyle somut bir şeyimiz yok ama şüpheleri de koymak gerekiyor. Kirli petrol anlaşmaları dünyanın her yerini felakete götürdü. Bunu da söylemek gerekiyor. Evet. Şimdi AKP iktidarda yıllardır savaş bölgelerinden dincilik alıp silah satma peşinde oldu. Bize de bunu yıllar boyunca böyle işte Neo Osmanlı, işte biz mazlumun yanındayız falan diye yedirdiler. Ama alt metinde kirli petrol anlaşmaları, yani işlerin bir boyutunu, sadece bir boyutunun kirli petrol anlaşmaları olduğu da ortaya çıktı.
Görmezden geldiği veya pay aldığı ticari anlaşmalar savaşla yürüdü. O yüzden hep aynı soruyu sorduk biz başından beri. Savaş bölgelerinde ne işiniz var? Buralardan sadece mülteci, demografi değişikliği, kan ve gözyaşı taşınır. Ha, bir de ne taşındığını anlatıyoruz işte, neler taşındığını. Bunlardan bir tanesi sadece petrol.